Videonun ikinci bölümündeyiz. Şu an çocuklar suya giriyor. Yani girdiler. Hadi bakalım. Babalarıyla. Küçük kızıma bakar mısınız?
Ya derin değil.
Videoyu alıyorum. Videoyu alıyorum. Videoyu alıyorum. Resim çekmiyorum. Hadi Efe yüz bakalım. Evet, bugün hava çok serin. Yağmur biraz atıştırdı. Ama durdu neyse ki, çocuklar çok istiyordu göle gelmeyi. Evet, Efe de yüzmeyi öğreniyor bir yandan. Tam bilmiyor. Oh. <laughs>
Anne! İstemiyorum.
Yüzersin. Dizin mi ağrıyor? Yok bir şey, yok bir şey, bir şey olmaz, geçer. Gülasya. Ne yapıyorsun babayla? Suya mı girdin? Evet Efe, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Hayır. Evet arkadaşlar, nefesimi tutuyor. Hadi gidelim. Gelin gelin güzel. Ama rengi değil. Biz bu tarafa biz. Ne yapayım ben?
Elisa gelsene kızım biraz.
Elisa korkuyor. Git baba yanında, korkma. Elisa.
Hayır. Babam. Ay, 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 geliyor.
Gel.
Oo, dalgalara bakar mısınız? Hava bugün çok iyi ya. Normalde Adana yanıyor ya. Evet, bu biraz uzun video olacak. Efe çok istedi. Onun için ben de ona yardımcı oluyorum. Ailecek hep beraber biraz çıkalım dedik. Elisa babasına yüzmeyi öğret diyor bana. Onlar daha bilmiyor yüzmeyi. Ben çok korkarım sudan. Oo, ağzı titriyor Gülasya'nın. <laughs> Ne oldu, üşüdün mü? Gülasya üşüdün mü? Aa! <laughs> Evet, babası getiriyor. Gülasya'yı titriyor soğuktan.
Tut düşmesin saçları.
Gel bakalım. Ne oldu, üşüdün mü sen?
Evet.
Çok mu üşüdün? Tokaların başında. Süsü pakizem. Su mu geldi başına? Gülasya gel. Gel kucağıma anneciğim, üşüyorsun sen, gel. Annem.
Ayağın yere değer.
Üşüdün mü sen? Kurban olurum seni verene. Öpeyim, gel öpeyim gel. Parka mı gidelim?
Evet.
Tamam, parka da gideceğiz. Bakalım abi aba ne yapıyor? Evet, babayı suya batırın. Babayı suya batırmaya çalışın.
Anne.
<laughs> Hadi bakalım kim kazanacak? <laughs>
Gel.
Anne. Anne. Anne.
Anne. Tamam. Abi git sudan çıksınlar, parka gideceğiz, tamam mı?
Baba, baba.
Efe baba, babanın yanına git.
Ben. Anne. Anne ya, ayağıma bir şey takıldı. Anne say.
Ot takıldı, ot.
Anne ben baba.
Ot takıldı kızım.
Anne. Anne.
Evet, babası Efe'ye yüzmeyi öğretiyor arkadaşlar. Oh, baba biliyor. Ben çok korkarım sudan. Hadi otur oraya. Otur. Otur Gül Asya. Bu da benim minnam. Üç, üç numarası. Hadi bakalım. Minnak. Gül Asya ne yapıyorsun? Gül Asya. Gül Asya. Sevdin mi suyu? Sevdin mi? Bana bak. Gül Asya düşersin, hayır.
Anne bakıyor. Baba. Anne sen yapma.
Dur. Kendini rahat bırak. Gerdir kendini. Derin nefes al. Hadi yüzerek babanın yanına gitmeye çalış.
Anne ben orası geri.
Tamam, baba seni tutar, git bakalım.
Baba. Anne hayır.
Geliyor ha, dikkat et. Yüzerek git.
Ben de yüzerek boğulurum.
Hayır hayır, babana güven. Hadi.
Anne.
Babana güven. Şuna bak ya, hiç korkmuyor. Allah'ım çıldıracak. <laughs> Böyle dur. Kayarsın. Hadi.
Evet.
Gelsene buraya kadar.
<laughs> Yerim sizi ben.
Bir işe yaramıyor ki.
Gel. Hadi bakalım. Böyle mi böyle mi? Hayır. Dur bakalım babası puan verecek Efe'ye yüzme için. <laughs> Biliyor mu diye. Gülase sen ne yapıyorsun anne? Ne oldu, iyi misin? Hava çok güzel ya. Ben havaya bayıldım bugün.
Yani baba oluyor.
Düşersin, hayır. Hayır. Gülasya hayır. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Soğuk mu oldu? Yüzüyor musun? Gülasya. Yüzüyor musun kızım? Ne oldu, bayıldın mı? Yavaş.
Annem biraz
Ya, düşersin, düşersin Gülasya, düşersin. Düşersin. Çiçeği. Dikkat etsene Efeciğim.
Anne, suyun altında gözümü aç.
Sen biliyorsun.
Açıyorum. Anne gözümü açıyorum. Yapayım.
Ben göremem ki. Gel buraya, düşersin. Gel.
Evet, bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Ee, Gül Asya'dan biraz korktuğum için ara vereceğim. Üçüncü videomuz da gelecek. Böyle videoların gele, gelebilmesi için abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.